Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla, yanımdaki arkadaşımla sınıf videosu çekeceğiz. Yani burada birçok sınıf var gördüğünüz gibi. İlk sınıfımız tabii ki de tank sınıfı. Şu an tank sınıfı oynayacağız hemen. Başlayalım. Biz zaten karakterleri seçtik. Arkadaşım bir karakter seçecek. O da yanımda şöyle.
Selamun aleyküm kardeşler.
Evet. Kendisi Azerbaycan değil bak, yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın.
Türk'üm ben, Türk.
<laughs> Ya oğlum düzgün ya. Yanıma gel yanıma. Sesin net anlaşılsın. Kolumdan çekiyorum bebek gibi. Oğlum.
Tamam oğlum, gelin.
Oğlum parka gitmeyeceksin. Oğlum çok da yaklaşmayalım şimdi. Çok samimi olduk böyle. Heh, bu, bu sesi, bu sesi, bu sesi, bu sesi. Oha çok iyi. Şu an sen, ben o zaman şuraya gidiyorum. Olur mu?
Hı hı.
Uygun mudur?
Uygun uygun.
Oha gelsene buraya. Hop. Eymen help me.
Aldım sana.
Eymen bir de, bir de buraya mı gelsen acaba? Bunlar daha kolay gibi. Uf, ulti. Double ulti.
Oğlum iki taraftan sıkıyorlar.
Kaç kaç, şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel.
Orada da var.
Oha tank.
Oğlum. Her yer adam kaynıyor.
Aa, Eymen kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ulti at, ulti at. Kaç şimdi, kaç şimdi, kaç. Kaç kaç ya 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 kaç lan kaç. Şu an sana ulti atmasına izin verme, koş. Evet. Hayır. Devam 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 devam. Evet. Evet evet evet, çok iyi çok iyi çok iyi. Kaç biraz daha. Evet. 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 Hı, çok iyiyiz şu an. Uf uf uf, çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Eymen gelsene, şuradakini alalım. İki dakika konuşmayı unuttum arkadaşlar ya. Oğlum sen niye hiç konuşmuyorsun lan? Hani videodayız diye mi acaba? He?
Odaklanmışım, konuşamıyorum.
Uf, beşinci olduk ya. Yalnız arkadaşlar bakın. Kaç takım vardı. Hemen hızlı yapmamız gerekiyor. Sana güveniyorum dostum. Sen bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Yalan. <laughs> Yalan değil.
Yalan.
Arkadaşlar biz maça iki dakika vermişiz. Lo. Bacım hayırdır? Sen yukarı ben aşağı. Of. Hemen.